Monster, how do I feel? Creatures lie here. Looking.
Efsane oyuncudan kısmı merhaba arkadaşlar. Ben Ümit. Bugün sizlere Minecraft Mod Tanıtımı bölüm 5 ya da 6'yı çekiyorum arkadaşlar. Bugünkü modumuz gördüğünüz gibi Pandora modu. Of! Bir dakika. Arkadaşlar hatırlayacağınız gibi YouTube kanalının adını veriyorum. Ghost Gamer. Sade Mutlu Survivor çekerken arkadaşlar hatırlıyorsanız evine bundan düşmüştü. İşte bu Pandora modu. Kötü şeyler çıkabilir. İndirme linkini aşağıda verebilirim belki arkadaşlar. Bir dakika, video ayarları bulutları kapalı, tamam. Şunu en düşük ya. Çok kastı. Şöyle arkadaşlar. Bir tane şans çıktı Allah'tan. Şanslı. Arkadaşlar Pandora kutusu nasıl yapılıyorsunuz? Şu üstte çıkacak. Şu üstte. Şurada arkadaşlar Pandora modu nasıl yapılır? Ne oluyor lan? İkinciyi açtık da. İkinciden kar çıktı. Kırılmıyor da. Bakalım üçüncüden ne çıkacak? Üçüncüden blok. En sona da diamond blok. Vay bak bak. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.